Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Biz bugün annemgildeyiz arkadaşlar. Konu, komşu, kayınvalidem. Bacım şöyle Türk kahvesi yapıyor şu an arkadaşlar. Yemeğimizi yedik.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Çayımızı içtik.
Yemek yedik, çay içtik. Bir de bir Türk kahvesi yapayım dedim. Bizim ekibi zaten ancak bu cezve kurtarır.
<laughs>
Normal 3-4 kişilik cezve kurtarmaz. 7-8 kişilik ablam, kaynanası, halam. Adana'dan halam var.
Ha şey kaynanam içmez, ona yapma.
İçmez mi o?
İçmez, onun midesine.
Halamın bir komşusu varmış, abla o var. O buyurmuş gelmiş. Yemek yapalım dedik. Pastadan, börekten, çörekten olsaydı yemek daha iyi diye düşündük.
Aynen, yemek daha o şeye uyguna geliyor ki.
Dolma doldurmuş ablam, eline sağlık. Annem de şey yaptı. Neydi o?
Kuru fasulye, Mercimek çorbası.
Kuru fasulye kavurdu. Mercimek çorbası yaptık. Bugün böyle geçirelim dedik. Arkasında bir kahve içelim, uğurlarız misafirlerimizi. Bugün köydeyik, yarın da köydeyim. Dünden geldim. Dedim bir gezeyim dolaşayım dedim.
Aynen öyle.
Orada da sıkıldım. Zaten bir haftadır inne serum, inne serum. Şu koluma neyim bakın hele arkadaşlar. Damarımı neyim bulamadılar. Kan bağışıklığım düşüyormuş. Onda tabi doktor geldi açtı damarımı. 2-3 tane cahil çocuk koymuşlar stajyer. Biri patla diyor kolumu, biri patla diyor. En sonunda ben de onları patlatacaktım az kaldıydı da vallahi bak. Canım acıdı, adamın canı acıdı, hiç duramıyor yerinde.
Aynen öyle. İşte benim de ayın 15'inde var.
Antibiyotik içtim, inne vurundum, serum takındım, 2 gün rapor aldım gitmedim. Buraya da gelmedim, buraya da gelsem iyice hastalayacağım dedim. Otobüste gel git. Öyle bir günümüz geçti işte, bugün de böyle köyde vakit geçiriyoruz. Yarın ne yaparız bilmem. Yarın da mayalı mı yapsak ki?
Diyordu ya annem bazlama yapalım diye.
Aslında sabahtan yoğursak akşam yetiştirebilir miyiz ki? Ben 5'te gideceğim ya.
Yetiştiririz. Zabağına yoğurdu mu tüplü sacda çarı ya da tandırda yaparız.
200 sacından pişiririz. Ben pişiririm. Sen de getirin, annem de gider.
Yani.
Sohbete sustular az önce, hepsi birden konuşuyor.
Susun dedim.
Ha. <laughs> Uyardın mı?
He.
Dur hele.
Her bir çeneden çıktı mı anlaşılmıyor.
Bulaşıklarımızı da çek de onlar da görsünler.
Yok canım. Bulaşıklarımızı da işte yedik içtik arkadaşlar.
En son yıkayayım dedim.
Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, kahvemizi de içelim. En sonunda bulaşıklarımıza girişirik az sonra. Zaten çok değil ya bulaşık.
Çok değildi ancak yine de yıkanacak bacım. Akşam yine de tekrardan sıfıra basacağım.
Ben pakırımı geri götürür giderim tabii içinin şeysiyle. Yok kız, iyi dokuyor.
Yo yo.
Neyse arkadaşlar, biz bir fincanımızda cezvemiz değişik.
Önce kafalarına Vallahi bak.
Biraz sonra konuş. Biraz sonra görüşürüz.
Ha?
Bunu göster.
Suyunu da
Kime? Seni de sevdim kız.
<laughs>
Kimi kız?
İş kahveni. Sana şey ikisi bir, üçü bir arada yaptım.
Vallahi.
Cennet hala konuşmayı da açtım.
Ben Mine'ye konuştum birçok.
Hiç görünmüyor ki.
Bir daha konuştu, bunu konuşturamadık bir dese. Konuş Firdevs. Buyur, buyur.
Ne konuşuyorum?
Saniye.
Sen de ben konuşayım.
Ben gitmeden konuşuyorum bazen. Canlarım buyurun kahveye, Türk kahvesine. Nasıl kokulu.
İlla Türk kahvesi içeceğim dedi. Nescafe içmem dedi adam.
Evet, kahve içerim.
Hanımefendiler Türk kahvesi içer.
O Türk kahvesi içer, ondan sonra başkası kahve içmez.
Vallahi iyi biliyor.
Köpüklüyü içmem ben köpüklüyü.
Niye?
Türk kahvesini içerim.
Allah Allah. Ben de ikisini de içerim, fark etmez benim için. Ben işten geldim mi kesinlikle içerim.
Günde bir çay kahve yeri buluyor. Oh be.
Hani küçük çocuklar gibi oh be dedi.
Yarın gideceğim
Günde bir kahve Zayde'ye gideceğim yarın.
Zayde'ye mi?
Emmimin kızına.
Yarın.
Başın sağ olsun ha. Buradan in gel.
Yarın gidelim mi Zayde'ye? Gidelim mi?
Benim yarın işim var.
Ben gittim.
Gittin mi?
Ne zaman?
Gittim ben vallahi kardeş ölünce gittim.
Zayde gelin dedi, acı çok el kaldım dedi.
Git de bir dürün çok eli.
Gidelim yarın gidelim.
Çayını.
Ne var akraban olur git.
Buradan in.
Gidelim buradan.
Benden de selam söyle.
Daha Şahin de geldi. Gidiyor bak.
Ara Şahin'im de.
Koş gibi haydi.
O benim oğlumun adı da ağzımın tadı arkadaşlar. Bir Şahin'im var, bir Mustafa.
Seni de sevdim kız.
Ha, ne diyeyim. Kimi kız?
İş kahveni. Sana şey ikisi bir, üçü bir arada yaptım.
Vallahi.
Cennet hala konuşmayı da açtım.
Ben Mine'ye konuştum birçok.
Hiç görünmüyor ki.
Bir daha konuştu, bunu konuşturamadık bir dese. Konuş Firdevs. Buyur, buyur.
Ne konuşuyorum?
Saniye.
Sen de ben konuşayım.
Ben gitmeden konuşuyorum bazen. Canlarım buyurun kahveye, Türk kahvesine. Nasıl kokulu.
İlla Türk kahvesi içeceğim dedi. Nescafe içmem dedi adam.
Evet, kahve içerim.
Hanımefendiler Türk kahvesi içer.
O Türk kahvesi içer, ondan sonra başkası kahve içmez.
Vallahi iyi biliyor.
Köpüklüyü içmem ben köpüklüyü.
Niye?
Türk kahvesini içerim.
Allah Allah. Ben de ikisini de içerim, fark etmez benim için. Ben işten geldim mi kesinlikle içerim.
Günde bir çay kahve yeri buluyor. Oh be.
Hani küçük çocuklar gibi oh be dedi.
Yarın gideceğim
Günde bir kahve Zayde'ye gideceğim yarın.
Zayde'ye mi?
Emmimin kızına.
Yarın.
Başın sağ olsun ha. Buradan in gel.
Yarın gidelim mi Zayde'ye? Gidelim mi?
Benim yarın işim var.
Ben gittim.
Gittin mi?
Ne zaman?
Gittim ben vallahi kardeş ölünce gittim.
Zayde gelin dedi, acı çok el kaldım dedi.
Git de bir dürün çökeliği.
Gidelim yarın gidelim.
Çayını.
Ne var akraban olur git.
Buradan
Gidelim buradan.
Benden de selam söyle.
Daha Şahin de geldi. Gidiyor bak.
Kara Şahin'im de.
Koş gibi haydi.
O benim oğlumun adı da ağzımın tadı arkadaşlar. Bir Şahin'im var, bir Mustafa'm var, bir Kara Yaşar'ım var. Onlar benim hayatım. Ne diyen desin.
Laftan anlamıyor, laftan anlamıyor ki.
Ulan Yaşar'ım
Dur ama Şahin bir yere gitme oğlum.
Yaşar'ım da mı demeyeyim Özlem kız. Yaşar da gidemi silelim anam. Onlar
Merhaba değerli takipçilerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben annemgilden geldim arkadaşlar. Dolmamı koydum. Allah sabahki dolmayı sobada pişirdiydim. Annemle götürdüğümü misafirler yesin diye. Bunu da tüpün üstüne koymak zorunda kaldım değerli takipçilerim. Şöyle altını kısayım. Kendi halince sakin sakin bitsin. Şöyle bir de çay koydum ısınsın. Çayından içelim. <coughs> Sabahtan kalmadan melemenimiz vardı. O da kalıyor, kalmış daha hep öylece. Annemin orada da kaldı dolmanın birazı. Yeşil fasulye pişirmiş. Ondan sonra mercimek çorbası pişirmiş. Yedik, içtik. Yıkamaya da kalmadım arkadaşlar. Annem yalnız değil, Özlem var yanında. Özlem olunca ben gelmek zorunda kaldım. Çünkü akşama yemeğim pişmesi gerekiyordu. Ramazan birazdan gelir. Motorumun da tam şarjı geldim. Kapımızın önünde bitti. Icık ileride. O yarım ışıkların orada. Ay, evimizin vaziyetine hiç bakmayın vallahi. Şu iki bulaşığım var. Yıkanacak. Onu da az sonra yıkarım. Tavuk cücük de dışarıda. Yemin suyunu verdim. Koydum gittiydim arkadaşlar. Yumurta aldın mı Şahin hiç? Yumurta aldın mı Şahin hiç tavuklardan? İnmedin mi? Ha, iyi canım. Şahin oyun oynuyor. Azıcık da dışarılarda çekeyim arkadaşlar. Kalabalıkta çay çok içemiyorum arkadaşlar ben. Çok içemiyorum derken yani içemiyorum. İçtiğim çaydan bir zevk alamıyorum. Fadime yenge de gelmiş. Artık bir bugün dinlensin de yarın 5 dakikada oraya uğrayayım arkadaşlar.
Oğlu getirmiş. Yazık. Her yerine Koreke'nin köpeği arkadaşlar. Yani kızının köpeğe bağlıymış ama çözülmüş. Her yerini ıstırmış. Istırmadık hiçbirini koymamış kadının. Ta haberlere çıktı. Ondan sonra Kanal 68'de çıktı. Köpek ısırması da zor olur. Kaşı, gözü, ağzı, yüzü, kafası, arnı her yeri dikiş. Bugün de böyle geçti arkadaşlar. Annemgil'deydik biliyorsunuz. Yedik içtik. Topladım. Mutfağa koydum. Özlem ben yıkarım abla sen dedi gitti de. Ben gelmek zorunda kaldım canlar. Çünkü yemeğim yoktu. Ramazan az sonra gelir. Şahin Duran evde. Yemeklerini yesinler. Hazır olsun diye kop kopumuna yemek pişirmeye geldim. Sabahına kendiminkini de pişirirdim arkadaşlar da. Ta öyle de soğuyunca yenikten ısıttığını tadı kaçıyor. Öyle de Ramazan sevmez. Sıcağı sıcağına yuka ekmeğe dürünecek, yiyecek. Yazdan dolaba attığım yeşil dolma biberler. Ondan sonra evden patates soydum, patlıcan, domates, üçünü de karıştırdım. Öyle iyi oluyor. Kış dolması yiyorduk. Birkaç kere pişirdim canlar. Geçen pişirdim. Taze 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 hemen sıcağı sıcağına yediler. Bugün de pişirmedim. Bir ara vereyim dedim kış dolmasına. Belki bir gelen olur, giden olur, onlara pişiririm. Öyleliğine yerik. Durumlar bizde böyle. Sizde durumlar nasıl? Allah razı olsun değerli takipçilerim. Dünkü videomda gösterdiğiniz saygıdan, sevgiden dolayı güzel yorumlarınız için hepinizden Allah razı olsun. Allah'ım ne muradınız, ne dileğiniz varsa versin inşallah gerçekten. Yani hepimiz yandık. Evet, komşumuzun, köylümüzün gençi, genç ölümü de zor oluyor. O yüzden Allah ailesine, eşine, dostuna, çoluğuna, çocuğuna bol bol sabır versin. Buranın sergisini herhalde ben bu sene kışın seremeyeceğim canlar. Daha oradaki çıta duruyor. Buradaki çıtayı sokmadı Ramazan. Niye sokmadı onu da bilmiyorum. Unuttu mu ne yaptı? Yani temizledim alçısını neyim de silimini neyim yaptım. Şöyle göstereyim sizlere. Yine de sergisiz olmuyor. Bir hevesine serdiydim. Yine o gün iki gün sonra tekrardan geri kaldırdık. Buranın tavanı da işte böyle oldu arkadaşlar. Rabbim ağız tadıyla herkesleri evinde, barında oturmayı nasip etsin inşallah. <clears throat> Sobayı açaydın da sıcak sıcak oturaydın. Sobayı ben sabahla giderken kapattıydım. Olsun. Kendime de dimi çıkardım arkadaşlar. Adana şalvarı diktireceğim. Şöyle kapının pencerenin önünde giymeye, bir yere giderken giymeye. Şunu bir biçtireyim. Geri de biçtirir miyim bakayım, biçtireyim diye düşünüyorum arkadaşlar. İki tane çıkar bundan bana. Giyeceğim. Çay dökeyim mi, içiyor mu? Bir yere atmadım.
Ben sana verdiğim bir şapka yine cebime koydum.
Geri cebine koymuşsundur. İyi bak.
Allah Allah.
Ah. Cebine koymuşsundur. Çay içiyor mu? Gerçi kaynamamış da kaynasın da öyle. Bunda da bulgurum vardı arkadaşlar. Sabahın olan bulguru. İçine biraz da pirinç kattım. Dolma doldurdum. Burada bulgurumuz bitti. Mantımız bitti. Dışarıda evden bulgur gelecek. Mantı gelecek. Ondan sonra dolacak yani boşalanların yeri. Baban tazavakki çıkışı mı geldi gitti mi?
Vallahi iyi oldu.
O zaman tazavakki çıkışı. Sabahına da erken uyandı. Saat 10.30'du. İş olmadığından arkadaşlar uyuyorlar. İş yok, güç yok. Yazın çalışıyorlar, kışın dinleniyorlar. Bu sene inşaatlarda, dışarılarda iş de olmadı. Her sene gidiyorlardı, yine çalışıyorlardı. Kışın Şahin'le babası giderdi, Duran benimle kalırdı. Bu sene o da olmadı. Vallahi dolmamız da bugün pişsin canlar. Dolma yiyelim. Annemgilde de yemedim pişirdiğim dolmadan. Kalabalıktı. Sonra da oturacak yeri yoktu. Dokuyayım mı, içiyor musun?
Yok yok. Bir numaralı benim okumaya geldi. Oğlum baksana diyor.
Bayağı kalabalığıydı. Cennet halam vardı, Arif abla vardı. Annem, ben, Özlem. Ondan sonra kayınvalidem. Rahmetli kayınbabamın bacısı vardı, Zeycan amam.
Şunlara telefon yetişmesin.
Hep beraber oturduk arkadaşlar, yedik içtik.
Amına koydum oğlum çocuğu şuraya yeter.
Kahvesiydi, çayıydı.
Çekirdeğiydi, çerezi derken akşamın ne ara olduğunu şaşırdık. Kalabalıkta zaman vakit iyi geçiyor. Yalnız oldun evde zaman neyim geçmiyor. Vallahi hiç çaydan da tat alamadım orada. Kalabalıkta çaydan hiç tat alamıyorum. Ah. Dokup neyim etme ayağını yakar. Altını kıssın da kendi halince güzel güzel pişer. Patates kattım arkadaşlar. Patlıcan kattım. Domates kattım. Ondan sonra biberim de sade dolapta vardı. Biber çıkardım. <clears throat> Yanına ne pişecek? Yanına da bir çorba pişireyim artık. Tel şehriye çorbası pişireyim. Bayağı mercimek çorbası pişiriyordum. Onu da pişirmeye bir ara vereyim. Yuha ekmeğine dürülsünler, yesinler. Yeşillik var, marul, tere, soğan. Vallahi insanın kendi evinde içtiği çayın tadını hiçbir yerde alamıyor arkadaşlar. Ben öyleyim, sizi bilmiyorum, siz de mi öylesiniz? Gittiğiniz yerde çayın tadını alıyor musunuz, alamıyor musunuz orasını bilmem de ben hiç alamıyorum. Ramazan tutturdu şu çiçeğe toprağa gömelim, toprakta büyüsün diye. Lan toprakta çiçeğe değil, su çiçeği diyor. Şurada diyor sasiye dokuyayım diyor. İçindeki şey diyor tespih çiçeğini. O da iyi gelişmeye başladı arkadaşlar. Yeni tuttu. Su çiçeği arkadaşlar, bu suyun içinde böyle büyüyecek. Haftada bir sefer suyunu değiştiriyor. Bak getirdiğimde iki şurayla şura vardı. Sonra açılmaya başladı. Açılacak bu böyle böyle büyüyecek diyorum. Yok. Toprağa dikelim. İlk başta ben de heves etmiyordum hani olmaz diye de yine de oluyormuş demek ki. Her şeyin ayrı ayrı birimi var. Toprağı olsun, suyuyla olsun. Sizin odada çiçekler sulanacak. Şuradakine gelip gittikçe dokuyorum da.
Neyse değerli takipçilerim, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Yarınki videomuzda Rabbim nasip ederse inşallah görüşürüz. Herkeslere hayırlı akşamlar, hayırlı cumartesilerimiz olsun inşallah. Bugünlük de böyle olsun. Buraya kadar izlediğiniz için, beğeni yaptığınız, yorum yaptığınız için hepinizden Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Herkeslere hayırlı akşamlar.